Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara, üstüne bir de bildirimleri açanlara istediği savaşçıyı çıkart. Amin. Anam, dede sen yaşıyor mu lan hala?
Yaşayacağım tabii lan. Niye öyle diyorsun?
Ya geçen sene oynadım ya, tek ayağın çukurdaydı. Hatta yanına Azrail geldi, bu kim dede dedim, birazdan gideceğiz demedim mi?
Benimle konuşma lan bir daha.
Bak ya kaç yaşında adamsın bir de küsüyorsun. Azrail canını almayı unuttuysa ben ne yapayım ya? Neyse tamam tamam dede, işin şakası, bir dön hele la. La bir dön, bir şey diyeceğim la. He yarım dönme, tam dön oğlum. Vallahi sürprizim var bak.
Sürpriz mi?
Ulan sürprizi duyunca var ya hemen gözlerin açıldı ha. Yok la bir bakayım. Hı, açılmamış. Her neyse dede, sana sürprizim ne biliyor musun?
Ne ulan? Söylesene, meraktan öleceğim şimdi.
Ulan dede sen meraktan değil de ecelinden ölmez seni ya. Tamam tamam söylüyorum artık. Dede sekiz Şubat pazartesi günü akşam altıda ne olacak biliyor musun?
Öleceğim mi lan?
Yok dede niye ölüyorsun ya? Belki o zamana kadar yaşamayabilirsin de. Her neyse konumuz o değil. Babi soru cevap videosu yayınlanacak. Dede öbür tarafa bir gittin geldin ha. Anam oğlum benim üç tane kutum yok ki burada. Lan ne olmuş buna? Oğlum benim kutularım vardı, sekiz dokuz tane kutum vardı ya. Ana hepsi gitmiş. Oh Allah'ım önceki sezonda kalmış. Anam kutularım kalbime iniyordu. Lan sezon bitmiş ya. Allah'ım var ya çok mutlu oldum şu anda. Kutularım gitti diye çok üzülmüştüm. Ulan dede var ya senin şakan deme hep lan bunlar. Ee benim bra pasta G G oldu. Ne yapacağız şimdi? Yeniden almamız mı lazım? Oh çok da güzel oldu. Çok da tatlı oldu. yüz altmış dokuz tane elması ben nereden bulayım ya? Süper Secim niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Bende on yedi tane var. on yedi tane versen acıla. Ucundan ver. Bir iki tane ver. Ulan yine alacağız dede. Hep senin yüzünden. Şurada ne varmış seksen dokuz liraya bak, hemen de onu koymuşlar onu alalım diye. Arkadaşlar mecbur bunu alacağız. Allah'ım almak istemiyorum. Ya Rabbim masuma engel ol. Lütfen. Lütfen engel ol masuma ya Rabbim, basmayayım la.
Kader vurdu şu canıma, ciğerim yandı.
Yandı ciğerim yandı. Hayatımda şu elmasa verdiğim paraya hiçbir şey vermedim ya. Ulan dedi. Neyse hemen şuradan alalım lan. Şunu almak da güzel oluyor. Hangisinden alacağız? Mecbur bundan alacağız. Neyse ya ben dokuz kademe kendim giderim. Hadi oğlum bismillah. Oğlum ya Allah'ım şu parıltıya bak. E hayatımda ne değişti? Bu ne lan? Aa yeni karakter mi? He yok lan kostümmüş. Darlin'in kostümü. D dört R R Y bir. Hmm, Da Vinci'nin şifresi gibi lan. Ama kostüm de güzelmiş ha, hoşuma gitti. Oh mega kutumuz da var. Güzel güzel bayağı bir şeylerimiz var herhalde. Hey bir de unutmadan yorumlara yazmışsınız yeni karakter geldi diye. Kolonel Raf gelmiş arkadaşlar. İsmi de Kolonel. Kolonel Raf. Heh okudum. Bakalım bir neymiş bu. Güzel arkadaşlar, ben sevdim, oturaklı birine benziyor. Oturup sohbet edebilirsiniz bunda. O ne lan? Oğlum oturaklı dedim, arkandaki kuyruk ne lan öyle senin? Bir dön bakayım. Allah'ım ya dönme dönme. Lan var ya bütün karizman gitti lan, dön geri. Dedi artık her şeyi yaptık ya, bugün harita günü, ilk haritamıza girelim. Bu harita efsane arkadaşlar, T R Star kardeşimiz yapmış. Ben Piper teyzeyi alacağım arkadaşlar, diğerleri de Tiki alacaklar. Ben ortadan saldıracağım ama onlar da beni bombayla öldürmeye çalışacaklar. Vallahi var ya ortada kapmaca gibi bir şey olacak, eğleneceğiz bayağı. Hadi bakalım girelim. Oho kardeşim ortaya da iskelet kafası yapmış benim için. Ben mi parçalayacağım lan? Ha ilk önce kutuları almam lazım.
Oha oha. Lan ne yapıyorsunuz? Oğlum ne yaptınız lan? Tamam. Allah. Oğlum bir tane geldi lan, ben ne ara öldüm? Arkadaşlar hemen yeniden başlıyoruz kardeşim ya, benim için ne kadar üzüldü, şuna bak. Oğlum adamlar şuna bak, askerden yeni gelmiş gibi bomba atıyorlar. Lan tamam lan tamam. Abo yavaş lan, ne yaptınız? Tamam topluyorum artık, yeter. Fıtı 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 fıtı. Kaçma lan, gel buraya. Şaka lan şaka, niye vurayım oğlum, herkes yerine geçsin ondan sonra başlayacak. Arkadaşlar tamam lan, her tarafı kırmışsınız. Ben buraları kendim kıracaktım ya. Nereye kaçtınız? Oğlum on yedi... Aha. Oğlum ben öylesine attıydım lan, adamı vurdum. Allah. Oğlum bak köşe kapmaca yaptırmayın bana. Kaçırtmayın oralardan. Gel bakayım buradasın. Anam onu da vurdum ya lan. Allah o da öldü. Üçte üç yaptım lan. O değil de sizin bana bomba atmanız lazımdı. Ben kaçacaktım buradan lan. Aha. O da kalmadı, beş kişi kaldı. Oğlum onun eğlencesi nerede kaldı? Sen ne yapıyorsun lan dışarıda? Dur hop. Ulan var ya birazcık daha ileri geçseydin. Başka, ulan başka birini vurmuşum. Ulan şansa bak. Oo oyunda, oha oyunda kalanlara bak. Bomba atmaya başladılar. Hadi bakalım arkadaşlar, siz mi büyüksünüz ben mi? Oha. Biri oradan atıyor, biri buradan atıyor oğlum, kaçmayın lan. Ya dört kişi kaldı, çok az kişi kaldı. Ben nasıl vuracağım şimdi birini? Oo lan onu niye attın lan? Oğlum onu niye attın? Aha öldüm. Aha ölmemişim. Oğlum ben size ulti atıyorum lan. Çok ayıp değil mi yaptın? Fıtı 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 fıtı. Geliyor. Oğlum güdümlü füze attım lan. Aha üç kişi kaldık. Arkadaşlar ilk defa böyle bir oyunda iyi gidiyorum. Vallahi nazar değmesin, bir like'ınızı alırım ha. Arkadaşlar neredesiniz? Birazdan çıkmazsanız gaza öleceksiniz. İsterseniz buraya doğru gelin. Mecbur kaldınız artık. Şurada mısın? Burada mısın? İkisin. Burada bir yerdesin. Aha. Ha biri gitti. Oo lan lan. Dur oğlum ne yapıyorsun lan? Arkadaş olak, arkadaş olak. Ulan o da füzeleri bitirdi var ya. Çok akıllısın yemin ediyorum. Kardeşim ne yapıyorsun? Gel lan ikimiz birinci ol. Ka- kardeşim. Yok yok değmez. Oğlum o kız için değmez lan. Niye gidiyorsun gaza? Lan gelsene lan. Anam kendini öldürecek. Buna izin veremem. Tüh lan, adamı kurtaracağız diye öldürdük. Ben haritayı çok beğendim arkadaşlar. Siz de beğendiyseniz like atın. Şimdi Emin kardeşimin haritasına bakıyoruz. İşte bu arkadaşlar. Bu harita tam benlik. Bu etrafında var ya iskeletleri var ya, ama iskeletleri hiç ellemeyeceğiz. Şu ortadaki alana gireceğiz arkadaşlar. Jesse'nin ultisini dolduracaklar. Ortadaki çimenliğe koyacaklar. Biz ondan kaçacağız. Tabii ben de çok iyi kaçtığım için hiçbir şekilde ölmeyeceğim. Birinci olup haritayı bitireceğim. Hehe. Hadi başlayalım. Gelin gelin arkadaşlar, kapıdan girin orta alana. Ben şuraları keşfedeyim oğlum, akıllı olman lazım buralarda. Bak burada bir tane yeşil var, iki tane sarı var. Ortadaki çalılığa ultisini koyacaklar. Ondan sonra ben şu yukarıdaki zımbırtı var ya, oradan üstünden atladım mı kırmızıya giderim, kırmızıdan yeşile gelirim, sarı mavi derken oho ben bunlar ölene kadar kaçarım ya.
Few moments later.
Aha ulti yaptı. Kaçın lan kaçın oğlum, öldüreceğiz. Lan lan bana geliyor. Anam. Öldüm ya lan.
One eternity later.
Arkadaşlar harita yapımcısıyla gittim konuştum, dedim ki arkadaşım bak ben daha olayları anlamadan ördek geldi bana ateş etti. Sizin yanınızdan ben kaçarken sadece beni vurdu, bir daha başlayacağım dedim. Bir daha başladım, artık beni öldüremez. Sonuna kadar gideceğim lan bu sefer. Öldürsene lan ördüş. Allah uçuyorum lan, şahitlerim var. Oğlum bayağı ileri attı lan bu. Allah. Ben bu ördeği nasıl öldüm lan? Garibanın attığı iki tane şey gittik de onu öldük ya la. Oha. Oğlum oradan girdim oraya çıktım. Ne oluyor lan, ben öbür tarafa gidecektim.
Hop şöyle gideyim azıcık enerjim dolsun. Oha oğlum ben bu kadar hiç düşünmemiştim. Gazdan nasıl kaçacağız lan? Aa vallahi biri git. Allah lan lan anam. Allah'tan enerji aldım. Dur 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 dur. Oğlum yakalandım. Lan nereye çıktım? Anam görmesin beni. Vallahi arkamdakini vurdu. Lan ben niye oraya gittim? Allah öleceğim. Vallahi öleceğim. Dur lan enerjim çok az kaldı. Hadi oğlum dört kişi kaldı lan. Siz de ölün lan. Oğlum şunu arada sıksam mı ki la? Aa yanlışlıkla oldu. Vallahi kardeşim yanlışlıkla oldu. Allah o da gitti. Vallahi oğlum hesaplaşmaya kaldık. Emin kardeşim ne olur lan seni öldüreyim, dur dur. Gel gel buraya gel, nereye kaçıyorsun? Şunu da alayım. He he arkadaşız arkadaşız gel. Lan oğlum öldüremiyorum ki. Ben niye zıpladım la buraya? Allah kaçamıyor mu geri? Anam buraya geldim Allah. Oğlum ikimiz de öldük lan. Neyse ikimiz de birinci olduk sayılırız ya. Güzel güzel, bu haritayı da çok sevdim arkadaşlar. Hemen bir sonrakine geçelim. Bu haritayı da Yaren kardeşimiz yapmış arkadaşlar. Bunda da beşerli takımlar olacağız. Aa, gördüğünüz gibi ortadan geçmeyeceğiz. Birbirimize saldırmayacağız. Birinci olmaya çalışacağız. Büyük ihtimal birinci oluruz. Hadi başlayalım. Oo bu haritada güzele benziyor. Bakalım kimler varmış. Arkadaşlar bak herkesin önünde iki tane kutu var. Herkes kendi kutusunu alsın. Ben komutanım oğlum, ona göre ben ne dersem onu yapacaksınız. Ondan sonra herkes geçsin, bir toplanalım etrafımıza. Birbirimize güç verelim oğlum. Çok büyük savaş olacak. Aldınız mı kutuları? Gelin. Bakalım kim varmış benim takımda. Emin varmış, T R Star varmış, E M S varmış. Başka kim var? Oğlum gelsene lan, toplan yanıma. Oğlum kardeşim Edgar'a geçsene. Covid on dokuz mu? Oğlum bunu niye koydular lan buraya? Sen git lan buradan. Anam vallahi geliyor, kaçın. Oğlum Covid geliyor, kaçın. Lan git lan yanımdan. Her yerde beni nasıl buluyorsunuz ya? Oğlum biz buradan bunları nasıl vuracağız lan? Hop şöyle atalım. Lan ben keşke bunu almasaydım ya. Gel kardeşim bir şunu al. Allah. İyi Allah da Allah bana geldi. Bana geldi bana geldi, kaçsam mı? Dur dur kaçmayayım, şuna bir tane vur. Allah. Oğlum lan. Anam enerjim bitecek. Anam. Tamam tamam siz gidin bir dövüşün. Ben buradayım lan, biraz dinleneyim. Bak la bana ateş ediyor. Oğlum bana niye ateş ediyorsun? Takım kaptanına ateş edilir mi? Şuna bak lan, adam komutanına ateş ediyor. Ben kimseyi niye öldüremiyorum ya? Ben şuralarda azıcık takılayım lan. Enerjim de olsun oğlum ya. Lan yine dayanamadım ya. Komutan var ya gemiyi terk etmez oğlum. Aferin lan. Birisini öldürdün. Güzel süper süper helalsın. Da bana ateş etmeseydin kardeşim iyiydi. Lan oğlum şurayı bir patlatın. Aha vallahi patlattı. Oh kapı açıldı. Arkadaşlar sınır kapısı açıldı, koşun. Lan oğlum Emin bizden miydi oğlum, bu niye geldi? He bu da bizdenmiş, tamam. Oğlum takımı ne güzel komuta ediyorum ya. Komutan dediğim böyle olur. Allah Allah Allah, saldırın lan, girin içeri. Geri geri saldırmayın saldırmayın. Dur oğlum lan saldırın. Aha o da öldü o da öldü. Kimse Allah o ki. Lan bu nereden çıktı? Oğlum komutan öldürdü, kaçın lan. Yok lan bizden de dört kişi varmış, saldırın oğlum. Öldürmeden gelmeyin bak. Abi onu oradan öldürüyorlar, bir tane daha çıkıyor. Bu nasıl bir şeymiş lan?
Şuna bak Allah. Vallahi biri ölüyor. Oğlum en sonunda öldürdüler. Aha bizim takım kazandı. Lan komutan olarak ben yok mu aralarında ya? Böyle takım mı olur ya? Ben gidiyorum arkadaşlar diğer haritaya. Haydi bakalım yine troll bir harita yapmışlar. Oo, Babi'ye abone olun diyor. Oldunuz mu lan? Babi'ye abone olanlar bir yorumlar artı bir yazar mı arkadaşlar? Bence var ya olmuşsunuzdur da yine bir deneyeyim şansımı. Mehmet kardeşim güzelmiş haritan da. Burada kimle oynayabilirim? Dur bir düşüneyim düşüneyim. Burada var ya yakın dövüş çok olur. Ben en iyisi El Primo'yu alayım. Adamım benim ya. Delikanlı gibi adam lan. Helal olsun. Bakalım burada iki kişi çıkabiliriz var ya. Tek olmam lazım. <laughs> Hehe, tek başladım lan. Birbirinize saldırın şimdi. Anam. Lan ben kutuyu alacaktım la. Yükü almadık. Kardeşim. Lan güzel kapı açtım. Bir saniye kardeşim. Ben gidip kutumu alabilir miyim? Benim kutularım değil mi lan onlar? Dur lan ben alırım ben al. Gelme vallahi sana vururum bak. Oğlum kutu lazım lan bana, ölmemem lazım hemen. Dur lan dur alayım. Bir tane daha alayım. Oo ne yapıyorsun sen? Tamam güzel kaçtık kaçtık. Hemen arkadaşlar şuralardan gidelim. Aralara saklanacağım ben şimdi. Hop. Bir şuradan gideyim. Oğlum bu nasıl bir haritaymış lan böyle? Hah ben şurada bekleyeyim. Gel gel. Aa şunu yakın çekim var mı lan yanımda? Allah. Oha zıpladı lan. Bombaya bak arkadaş, bu nasıl bir yıl? Lan. Ne yapıyorsun? Babi Gül dur lan. Allah sıkıştık arada sıkıştık. Allah kahretmesin ya. Beni neden öldürdün? Bak bir de kendin gittin öldün ya. Ulan ne güzel oynayacaktık troll haritayı. El Primo bak la ağlıyor. Oğlum delikanlı dedik o kadar başta alırken ağlama lan. Tamam lan üzülme oğlum, boksör adam ağlar mı? Vallahi şu anda içim parçalandı arkadaşlar. Ben bu oyuna daha fazla devam edemeyeceğim. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Şu El Primo'ya da yazık günahtır. Abone olun, like atın, bir şeyler yapın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.